TV8 ekranlarında 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şimdiki konuğumuz fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı Doçent Doktor Selçuk Sayılır. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Burcu Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, çok sağ olun. Fizik tedavi deyince hep ağrılar, sızılar aklımıza geliyor.
Doğru.
Bugün de fibromiyaljiden bahsedeceğiz. Biraz bize bahseder misiniz Selçuk Hocam? Fibromiyalji sendromu nedir? Sıklığı nasıldır?
Tabii. Fibromiyalji sendromu yaygın kas iskelet sistemi ağrılarıyla seyreden, bununla beraber ağrılar dışında da şikayetlerin eşlik ettiği bir romatizmadır. Bir yumuşak doku romatizması olarak ifade ederiz biz fibromiyalji sendromunu. Fibromiyalji sendromu esasen sık görülen bir hastalıktır. Yapılan çalışmalar toplumda %1 ila 3 arasında sıklığının olduğunu göstermektedir. Bu da kabaca bir hesapla ülkemizde yaklaşık 1,5 milyon kişinin fibromiyalji sendromu olduğunu işaret etmektedir.
Ya zaten biz Türklerin hemen her yeri ağrıdığı için de onun için fibromiyalji miyim acaba diye çok da çok da duyulan bir şey oldu son zamanlarda açıkçası.
Tabii çok duyulmaya başlandı. Fakat bu duyulma fibromiyalji sendromunun tam karşılığı olmamakla beraber insanların da biraz bu süreçten etkilenmesine neden oldu.
Tabii tabii. Tabii tabii. Komşum öyle olmuş, kardeşim böyle olmuş.
Aynen öyle. Fakat birçoğu fibromiyalji sendromu olarak bizim tıbbi sınıfladığımız hastalarımız olmuyor.
Peki hocam fibromiyalji sendromunda ne tür şikayetlerle size geliniyor?
Tabii fibromiyalji sendromu dediğimiz zaman ilk aklımıza gelen ağrı. Fibromiyalji sendromunda yaygın kas iskelet sistemi ağrıları görülmekte. Hastaların neredeyse hepsinde ağrı baş göstermekte. Ağrı dönem dönem artan, dönem dönem azalan, rahatlayan şekilde karşımıza çıkabilmekte. Bazı dönemlerde vücudun bir bölümünde, başka dönemlerde başka bir bölümünde ağrılar karşımıza çıkabilir. Fibromiyalji sendromundaki kas iskelet sistemi ağrıları genellikle kronik vasıftadır. Bazı tetikleyici durumlar fibromiyalji sendromunun şikayetlerinin, ağrılarının aktif hale gelmesine neden olur. Bu tetikleyici durumlardan bahsedersek eğer biraz, bunlar özellikle stresli dönemler, mevsim geçişleri, hareketsiz kaldığımız, egzersiz yapmadığımız dönemler, bazen üst solunum yolu enfeksiyonu, bağırsak enfeksiyonu sonrası ortaya çıkan ağrılardır. Fibromiyalji sendromunda ağrılarla beraber başka semptomlar da görülür, başka sistemler de etkilenir. Örneğin fibromiyalji sendromu olan hastaların çok büyük kısmında yaklaşık %90'ında uyku bozuklukları karşımıza çıkar. Uyku bozuklukları sabah yorgun, halsiz, uykusuz uyanma, gece uykudan uyandıktan sonra sürdürmede zorluk veya uykuda dalma problemleri, uykuya dalma problemleri gibi karşımıza çıkabilir. Fibromiyalji sendromu olan hastalarımızın çalışmalar göstermiş ki yaklaşık %40-45'i kadar anksiyete, depresyon gibi problemlerin de eşlik ettiği görülmektedir.
Bununla beraber fibromiyalji sendromunda baş ağrısı, baş dönmesi, bağırsak ile ilgili problemler, dönem dönem kabızlık, dönem dönem ishal gibi, bazen çarpıntılar, bazen kulak çınlamaları, uğuldamaları gibi şikayetler de sık görülmektedir.
Aslında birçok şey de varmış hocam. Yani birçoğu saydığınız şeyler zaten hepimizde genelde var.
Tabii bunlar bizde sık karşılaşılabilen sorunlar. Fakat bunların fibromiyalji sendromuna bağlı olup olmadığını ayırt etmemiz gerekecek.
Tabii araştırmak lazım. O da sizin gibi hekimlerin eline teslim olduktan sonra tam olarak çıkacaktır baktığınızda.
Aynen öyle.
En önemlisi ama ilk başta dikkatimi çeken stres dediniz.
Stres dedim, doğru.
Ah, o stresten nasıl uzaklaşacağız bilmem.
Tabii biz hekimler için hastalarımıza stresten uzak durmak demesi kolay. Fakat karşıdan uygulamak biraz zor olabilir. Hele günümüz şartlarında çok daha zor durumda stresten uzak durmak.
Aynen.
Ama mümkün olduğu kadar biz önerimize devam edeceğiz.
Evet, çok haklısınız hocam. Peki fibromiyalji sendromu iltihabı bir romatizmadır.
Tabii fibromiyalji sendromu bir romatizmadır. Biz romatizmaları esasen ikiye ayırırız temelde. Bir grubuna iltihabi romatizmalar, bir grubuna da iltihapsız romatizmalar deriz. İltihapsız romatizmalar kanda veya vücudumuzda dolaşan bir iltihabın olmadığına işaret eder. Fibromiyalji gibi ve buna benzer birkaç durumda biz yumuşak doku romatizması veya iltihabi olmayan romatizmalar olarak adlandırırız. Fibromiyalji sendromu bu bağlamda bir romatizma olarak adlandırılırken klasik, herkesin bildiği iltihabi romatizmalardan farklılık gösterir. Vücutta dolaşan bir iltihabi süreç yoktur.
Peki bu sendromun tedavisi nasıl?
Fibromiyalji sendromu aslında biraz dirençli, biraz zorlayıcı, biraz uzun vadeli tedavi gerektiren bir durumdur. Hastalar ve hekimlerin işbirliği içinde birbirini anlayarak süreci yönetmesi gerekir. Tedavide kullandığımız ilaçlar, ilaç dışı tedaviler mevcuttur. İlaç dışı tedavilerden kastımız egzersizler, fizik tedavi programları, lokal enjeksiyonlar, beslenme alışkanlıklarının düzenlenmesi gibi süreçler tedavinin bir parçasıdır.
Peki hocam fibromiyalji sendromu hastalarını nasıl takip ediyorsunuz? Nasıl takip edilirler?
Az önce de söylediğim gibi fibromiyalji sendromu aslında kronik ve uzun bir dönemdir. Ataklar halinde güncellenen, atakların şiddetlendiği, şikayetlerin arttığı dönemler görebiliriz. Bu dönemlerde hastaların hekime başvurmasında fayda vardır. Tabii fibromiyalji sendromu bahsettiğimiz gibi bir romatizmal durum olduğu için belirli aralıklarla hekimin hastasını takip etmesi gerekir. Bu takiplerde hem kullandığımız ilaçların dozunun ayarlanması, hem ilaçların devam edip etmeyeceği kararının verilmesi, varsa yeni bir durum eşlik eden onun düzenlenmesi ve yönetilmesi esastır. Bu bağlamda hastalarımızın mutlaka hekimleriyle işbirliği halinde, hekimlerinin önerdiği süreçlerde, aralıklarda takiplerine gelmesi gerekir.
Mutlaka. Mutlaka. Hocam bu kadar güzel fibromiyaljiyi açıkladık. Peki bu hastaların sendromunu geçirirken nasıl ataklar, nasıl şikayetleri oluyor?
Tabii bu ataklar dediğimiz süreçlerde fibromiyalji sendromuna ait olan Dönem dönem artan, dönem dönem azalan şikayetlerde bizim temel hedeflerimizden bir tanesi bu atakların önüne geçmektir. Atakların önüne geçmek için az önce bahsettiğimiz ilaç tedavileri ve bu ilaç tedavilerinin dozlarının ayarlanması önemlidir. Fakat tek durum ilaçlar değildir. Biz atakların önüne geçerken az önce bahsettiğimiz şekilde beslenme önerileri ve bu beslenme önerilerinin takibini yapmaktayız. Bununla beraber egzersizin nasıl yapılacağını hastalarımıza reçete etmekteyiz. Bu reçetelerin nasıl yapılacağını, bizim destek olup olmayacağımız noktaların neler olduğunu hepsini hastalarımıza anlatmaktayız. Hastalarımızın stres faktörlerinden uzak durmasını isteriz. Her insan için, her kişi için değişen stres faktörleri olmakla beraber bunlardan hastayı mümkün olduğu kadar uzak tutmaya çalışırız. Az önce de bahsettiğim gibi farklı kas iskelet sistemi dışındaki yapılarda, sistemlerimizde de problemler karşımıza çıkar. Günümüz bilgilerine göre fibromiyalji sendromuna ait semptomlar, şikayetler kalıcı özür, sekel, hasar bırakacak halde değildir. Fakat fibromiyalji sendromu halen güncel olarak çalışılan, bizim de çalışmalarını yaptığımız, özellikle yurt dışında yayınlar yaptığımız bir sendrom olarak halen araştırılmakta. Bu bağlamda fibromiyalji sendromu olan hastalarımızın bunları basit bir ağrı olarak geçiştirmemesi, eğer devam eden ağrıları var ise, devam eden şikayetleri var ise mutlaka bir ilgili hekime, fizik tedavi, rehabilitasyon ve diğer ilgili hekimlere başvurması gerekmektedir.
Evet. Kesinlikle.
Günümüzde fibromiyalji sendromu açısından aslında biraz daha şanslıyız. Ne açıdan şanslıyız? Uyguladığımız tedaviler. Uyguladığımız tedaviler eskiden maalesef çok fazla ilaç veya ilaç dışı tedavilerimiz yoktu. Fakat günümüzde hem ilaçlarımızın şekli, ilaçlarımızın sayısı arttı, hem de ilaç tedavileriyle beraber bizim vücudumuzun bağışıklık sistemini arttıran, bizi güçlendiren, zinde hale getiren bazı tedavi yöntemleri ortaya çıktı. Bunlardan bazıları ozon tedavileri veya yeni çıkan tedaviler gibi tedaviler.
Evet.
Bunlar da eğer hekim tarafından uygun görülürse fibromiyalji sendromuna ait şikayetleri geriletmek için, azaltmak için uygulanabilen tedavilerdir.
Kombin tedavilerimiz de var diyorsunuz.
Tabii kombine tedaviler uyguluyoruz. Fibromiyalji sendromu az önce de söylediğim gibi dirençli bir durum olduğu için hastalara genellikle kombine şekilde yaklaşmak, tedavileri birleştirmek uygundur.
Kesinlikle. Son dipnot olarak da şunu söyleyelim hocam. Kafanıza göre bir yeriniz ağrıdığınızda lütfen bir ağrı kesici ya da kas gevşetici gibi ilaçlara başvurmadan ilk önce hekime başvurmak en doğrusu.
Doğru.
Sizce?
Tabii kullandığımız ilaçların faydası olduğu kadar zararı da var ve etkin olup olmayacağı durumlarda değişiyor. Bu bağlamda sizin de dediğiniz gibi ilaçları kullanırken mutlaka dikkatli olmak lazım.
Evet. Evet. Küçük bir ağrı deyip aksatmayın.
Aksatmayalım.
Hekimlerimiz sizleri bekliyor.
Tabii ve uzun sürerse hekimlere uğramakta fayda var.
<laughs> Evet. Çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten çok güzel bir açıklama oldu ve ben eminim ki 8'de Sağlık seyircilerimizden birçoğunda farkındalık yarattık. En ufak bir ağrıda bile hekimlerimize tamamıyla kendinizi teslim edebilirsiniz diye. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler hocam. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bugün bizlerle fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı Doçent Doktor Selçuk Sayılır vardı. 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.